Ripple şirketi, uzun zamandır dile getirmiş olduğum bir olguyu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Piyasamızın yükseliş sezonunda olup olmadığını sadece fiyatlarla anlamamız gerekmiyor. Arka tarafta dönen işleri çözebildiğimiz zaman da aslında hangi konumda olduğumuz, yani boğaya mı ayıya mı daha yakın olduğumuzu, hangisinin içerisinde olduğumuzu daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Aslında son zamanlarda yaşamış olduğumuz Ripple S E C davası ile ilgili karar veren Yargıç Torres'in kararında, yani X R P'nin lehine verilmiş olan kararda biz piyasamızın yönünü artık net bir şekilde tayin edildiğini görmüş olduk. Fakat fiyatlara şu an net olarak yansımadığını söyleyebiliriz. Tabii ki beklenilen farklı unsurlar da var. Fakat arka planda dönen işler aslında bizlere hangi konumda olduğumuzu net bir şekilde söylüyor. Bu video içerisinde sizlere detaylı bir şekilde bunları aktaracağım. Ve yine özellikle BlackRock gibi şirketlerin yapmış olduğu spot E T F'lerle ilgili bazı konuşmalar yapacağız. Garlinghouse'un önemli açıklamaları var. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Dop dolu ve güzel bir video olacak. Son olarak da yine grafik analizleriyle videomuzu neticelendireceğiz. Bu arada beğenilerinizle, yorumlarınızla bizlere vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. En son X R P Ripple videomuzda şunu söylemiştim. Bu karar, yani Ripple S E C davasının Ripple lehine bitmiş olması, daha doğrusu manen bitmiş olması bütün kripto piyasası için çok olumlu ve boğa sezonunu başlatabilecek bir haber demiştim. Ve böyle bir analiz yapmıştık. J P Morgan, büyük bir banka olan J P Morgan da geldi. Dedi ki X R P kararı Coinbase için de bir zafer. Bildiğiniz gibi Coinbase'e de açılan bir dava var S E C tarafından ve X R P'ye verilen kararın Coinbase'e de pozitif olarak yansıyacağını söylüyor J P Morgan. Yani J P Morgan'da çalışmamamıza rağmen aynı analizleri biz de yapıyoruz gördüğünüz üzere. Bunlar aslında başarılı olup olmadığımızı gösteren yegane unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. J P Morgan Coinbase davasında özellikle ek olarak on üç tane token'a da yine yatırım sözleşmesidir diyen menkul kıymettir yaftası atan S E C'ye burada bir nokta koyduğunu söylüyor Yargıç Torres'in. Bu tokenleri, coinleri yakından biraz daha tanıyalım. Solana, ada, matic, fil, buradan gördüğünüz üzere Sandbox, Exai, Chiliz, Flow, I C P, Near, V G X, Dash ve Nexo olarak karşımıza çıkıyor majör olarak aslında. Daha fazlası var. Bunların da üzerinden elini bir şekilde S E C'nin çektiğini söylüyor J P Morgan analistleri. Yine Ripple kararının Coinbase hisselerinde aşağı yönlü risk olarak azalttığını vurgulamış vaziyette. Bununla alakalı da Ripple C T O'sunun önemli bir pişmanlığı olduğunu birazdan söyleyeceğim. Yani netice olarak J P Morgan'ın bizlere söylemiş olduğu S E C'nin kripto sektörü üzerinde kurmuş olduğu baskıların tamamı neredeyse şu an için azalmış vaziyette ve bundan sonra kripto sektörünün eli çok daha rahat, yükseliş için çok daha ciddi bir mentalite içerisine girmiş vaziyette, bizlerin de söylemiş olduğu gibi. Ripple C E O'su tarafına, Brad Garlinghouse tarafına döndüğümüz zaman S E C ile ilgili çok ciddi ağır kelimeler kullanarak bazı şeyler söylemiş vaziyette. Ve de bundan sonrasında ne olabileceği mesela merak ediliyor. Dava henüz bitmedi resmi olarak ve bundan sonra temyize gidilir mi gibi sorular çok fazla geliyordu mesela. Bu konuyla ilgili yorum yapmış kendisi. Temyize gidilmesinin özellikle S E C'nin elini daha da zayıflatacağını söylüyor ve Yargıç Analisa Torres'in vermiş olduğu bu kararı daha da güçlendireceğini, bundan kaynaklı da S E C'nin temyize gidip gitmemesini çok da bir şey ifade etmediğini dile getirmiş vaziyette. Her halükarda piyasaya pozitif olarak yansıyacak bir durumun artık kaçınılmaz olduğunu söylüyor kendisi ve özellikle S E C'ye bir zorba ifadesini kullanıyor ve düzgün bir savunma yapamayan zayıf oyuncuların peşine düştüğünü söylüyor kripto tarafında. Fakat Ripple'ın böyle olmadığını ve kendileriyle ciddi bir savaş içerisine girdiklerini görüyoruz. Ve hatta arkadaşlar bence S E C bile bu konuyla alakalı pişmanlıklar içerisindedir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten baltayı taşa vurmuş gibi görünüyor ve Ripple'ın harcamış olduğu paralara bakıyoruz. Kendileri geçen haftalarda ne kadar harcadıklarını, milyonlarca dolar para harcadıklarını söylediler. Ve de işte arkasındaki destekçiler, kripto destekçileri vesaire sımsıkı ayakta durdular ve netice olarak bu davada zaferi getiren unsurlar olarak karşımıza çıktı. Peki şu soru da çok sorulmuştu. Balinalar, köpek balıkları rally'de, bu iki x yaptığımız önceki gün rally'de satış yaptı mı? Bu konuyla alakalı çok güzel bir haberimiz var. Haber içerisinde bazı Ripple X R P cüzdanları incelenmiş ve neler yaptıkları ortaya konulmuş. Mesela bir balina cüzdanında yirmi iki Nisan yirmi dört Kasım arasında Binance üzerinden yirmi beş milyon adet X R P, yani yaklaşık o zamanın parasıyla on sekiz milyon dolar değerinde X R P satın alınmış. Ortalama maliyeti sıfır nokta kırk üç dolar. Fakat bunun satış yapmadığını görüyoruz. Yani sıfır nokta kırk üç maliyetli bir cüzdan fiyat sıfır nokta doksan beşlere kadar gelmesine rağmen satış yapmamış. Acaba neden? Başka bir balina cüzdanına baktığımız zaman yine X R P'nin son yükselişlerinin ardından beş nokta dört milyon adet X R P token satın almış ve Binance'e yatırmış. Şu an dört nokta altı milyon adet X R P bulunuyor. Yani üç nokta üç milyon dolar değerinde X R P tutuyor ve bunu satmamış vaziyette. Başka bir balineye bakıyoruz. Binance'ten on milyon adet X R P satın almış. Ortalama maliyeti sıfır nokta kırk beş dolar değerinde. Yine do-, sıfır nokta doksan beşlere gelince satmamış. Farklı bir cüzdana bakıyoruz. Yine on üç Aralık iki bin yirmi iki ile on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasından Binance üzerinden bir nokta dört milyon adet X R P satın alıyor ve ortalama maliyeti sıfır nokta dört dolar ve herhangi bir satış yapmıyor. Bunun dışında bir nokta dört milyon adet X R P'si bulunan farklı bir cüzdan ve ortalama maliyeti sıfır nokta otuz dokuz dolar. Bakınız neredeyse üç x ve herhangi bir satış yapmıyor. Bunlar önemli balina cüzdanları. Yani neyi gösteriyor? Bu adamlar, bu cüzdanlar, bu hanımefendiler, her neyse kimseler yani veya şirketler X R P'nin daha da yukarıya gideceğini inanıyor ki böyle yüklü cüzdanlarını bozdurmamış vaziyetteler. Buna bağlı olarak büyükler ne yapıyorsa, bankalar, devletler ne yapıyorsa siz de onu yapın derler ya, işte X R P balinaların yapmış oldukları izler, ayak izleri bu şekilde. Peki Ripple C T O'sunun bahsetmiş olduğumuz pişmanlığı nedir? X R P davası kararının ardından, yargıcın kararı duyurmasının hemen ardından Coinbase hissesi satın almam gerekiyordu itirafında bulunmuş. Coin hisseleri bildiğiniz gibi A B D'li kripto şirketi ve A B D borsaları içerisinde bulunuyor. Bu yatırımı yapamadığı için pişman olduğunu dile getirmiş ve hisseler şu ana kadar yüzde otuz civarında bir yükseliş sergilemiş de vaziyette. Aslında buradan bir ders çıkarmamız lazım arkadaşlar. Böyle kararlar olduğunda kafamızı hangi taraflara çevirmemiz gerekiyor? Ripple C T O'sunun aslında bizlere vermiş olduğu bir ders bu. Bakın Ripple'la alakası hangi yönden var? İlk haberimize döndüğümüz zaman ne diyorduk? Ripple'ın almış olduğu karar, Ripple'a verilen mahkeme kararı Coinbase'in de elini rahatlattı dedik değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü üç aşağı beş yukarı verilen kararlar içerisindeki on üç tane kripto paraya verilen karar veya onların üzerine atılan çamur Coinbase'e atılmıştır. Ripple'ın üzerinden kalkan bu çamur onların da üzerinden ve dolayısıyla Coinbase'in de üzerinden kalktığı için hisseleri değerlenecekti. Bunu düşünmek gerekiyordu o esnada ve Coinbase hisselerine yatırım yapmak gerekiyordu. Ve en netice olarak da yüzde otuzluk bir artışı burada görmüş olduk. Bir diğer haberimiz, bir diğer durum BlackRock'ın Spot Bitcoin E T F başvurusunun S E C tarafından kabul edilmesi. Bu şu şekilde kabul edildi. Yanlış anlaşılma olmasın, incelenmek üzere kabul etti S E C tarafı ve şu an bakacaklar, inceleyecekler, bir karar verecekler. Sadece BlackRock değil, bir sürü A B D'li şirket bu E T F başvurusunda bulundu bildiğiniz üzere ve birini etmesi birini kabul edecek mutlaka. Bununla ilgili büyük majör isimlerden de aynı düşünceleri ifade, ifade edildiğini görmekteyiz. Ve belli bir aşamaya geldik. Bakın arkadaşlar, bazı fırsatları koklamak lazım. Bakın fiyatlara bağlı kalarak. Ya bu fiyat niye yükselmedi? Bu fiyat işte X R P mahkemesi sonuçlandı. Niye ertesi gün üç dolar olmadı? Ya böyle bir şey yok. Sabırlı olmak lazım. Parayı yedirmezler. Parayı yiyebilmeniz için sabır, sebat ve mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Burada bir plan çerçevesinde küçük yatırımcının dolar maliyeti ortalamasıyla ilerlemesi gerekiyor. Benim işte bir evim var, satayım, X R P alayım, bekleyeyim. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Ondan sonra derseniz ki ben bir buçuk iki dolardan zaten X R P almıştım. E şu an zaten kârda değilim. Ama kardeşim ben de sana şunu söylerim veya abicim, ablacım.
X R P tamam bir buçuk dolardaydı. üç dolara da çıktı. Fakat on beş sentlere yirmi sentlere de indi. Dolar maliyeti ortalaması yapmış olsaydın, yani bir buçuk dolardan almış olduğun X R P'yi sen on beş sentten de alsaydın zaten senin ortalaman bir dolarların altına inecekti. Belki elli sentlere, belki altmış yetmiş sentlere inecekti ve sen önceki günkü yükselişte kâra geçmiş olacaktın. İşte dolar maliyet ortalamasının mantığı budur. Büyük köpek balıklarıyla, balinalarla baş edebilme imkanı budur ve ciddi oranda kâr edebilmenin tek yegane unsuru budur küçük yatırımcı adına. Diğerleri kısmet, diğerleri şans diyelim. Böyle birden parayı koyup hop diye iki, üçe, beşe katlamak birazcık kısmet arkadaşlar. Mantıkla hiçbir şekilde açıklayamayız. Bu bakımdan iyi bir şekilde bu söylediğimi lütfen anlayalım. Dolar maliyet ortalaması yapılacak küçük yatırımcı, başka bir şansımız yok. Bütün yatırım araçları için bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında BlackRock'ın Spot E T F'inin bir dönüm noktası olduğunu üstüne basa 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 söyledim. Twitter adresimde de dedim ki yine Ripple'ın davayı olası kazanması ihtimali boğayı başlatacak unsurlardan bir tanesi. Boğanın adını koyduk. Boğanın ayak seslerini duyduk. Özellikle BlackRock'ın da Spot Bitcoin E T F'i kabul edilirse arkadaşlar tadından yenmez. Bakınız, tabii ki piyasayı etkileyen farklı unsurlar da var. Bitcoin'in baskılandığını görüyoruz. Biraz sonra X R P'nin grafiğine geleceğiz mesela. Fiyatın ne kadar baskılanmış olduğunu orada da göreceksiniz. Ve diyeceksiniz ki ha gerçekten bu durum böyle. Çünkü fiyat baskılanıyor. Bitcoin'de de mesela on-chain verileri analiz ettiğiniz zaman hep şunu görüyoruz. Arkadaşlar çok ciddi alımlar var. Köpek balıkları alıyor, küçük yatırımcılar alıyor. Perakende yatırımcılar dediğimiz bu yatırımcılar alıyor. Kurumsal yatırımcılar işte dalgalı hareketler ediyor vesaire ama trend hep yukarı doğru. Hep bir birikim. Cüzdanlar artıyor. Bitcoin bakiyeleri artıyor. Bitcoin arzı borsalardan çekiliyor. Soğuk cüzdanlara aktarılıyor. Yani bu ne demek? Arz, yani bir arz düşerse fiyat ne olur? Otomatik olarak fiyatın yukarı gitmesi beklenir değil mi? Yani arzı toplayan kişiler bunu niye topluyor? Fiyatın yükseleceğini biliyor. İşte bunu söylemek istiyorum. Arz toplanıyor. Bitcoin'de de bu şekilde. Ethereum'da da hep stake işlemleri gerçekleştiriliyor. Mesela arz borsalardan düşüyor bakarsanız ve bu arzın düşmesi fiyatın otomatik olarak artacağını gösterir. İşte burada fiyatın şu an artmaması aslında küçük yatırımcılar için bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirmek tabii ki dolar maliyet ortalamasıyla olacaktır ve bunu yapmayan insanlar da iki gün sonra pişmanlık duyacaktır. Ben kaçırdım veya yüksekten aldım düştüğü gibi şeyler olacaktır. Bunları önden bilmemiz ve ona göre hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır söylediklerim.
Şimdi geçelim grafik analizlerine. Bitcoin'de yatay süreç devam ediyor. otuz bin dolar seviyesinde alımlar, yukarıda otuz bir bin seviyelerde satış gerçekleşiyor. R S I hala negatif uyumsuzluk diyor. Yani bir düzeltme diyor. Grafikte bunun olduğunu kesinlikle unutmayın. Yani aşağıda bulunan yirmi sekiz bin dolar seviyelerine düzeltme sözü var grafik üzerinde. Fakat otuz binli seviyelerde korunuyor. Umarım aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmez. Piyasa bozulmaz. Geçiyoruz X R P'nin grafiğine. X R P'nin grafiğini şöyle bir dört taşta öncelikle incelemek istiyorum. Çünkü daha yakından göreceksiniz fiyatın nasıl baskılandığını. Bakınız mumların boylarına, mumların iğnelerine baktığınız zaman fiyatın şurada ne kadar baskılandığını, alınıp satılma işleminin durağanlaştırıldığını buradan görmektesiniz. Fiyat her ne kadar burada sıfır nokta yetmişli seviyelerde alıma uğrasa da hemen akabinde yukarıdan bir tokmak da yiyor. Yani bir baskılanma süreci söz konusu. R S I'ye de baktığınız zaman zaten bunu net bir şekilde anlıyorsunuz. Bu baskılanma sürecinin X R P'de yeni bir patlama beklentisi içerisindeyim. Bunu da ifade etmiş olalım. Bu patlamayı umarım yukarıya doğru görürüz ki davanın neticelenmesi bence fiyatın daha da yukarıya gitmesi gerektiğini gösteriyor ve Ripple X R P metriklerine baktığınız zaman oldukça ciddi balina ve köpek balığı aktiviteleri söz konusu ve hacminde çok ciddi yükselme var. Bunu da arz etmiş olalım kıymetli arkadaşlar. Geçelim bir diğer paritemize, Polygon Matic paritesi. Bundan güzel karlar etmiştik ve bir geri çekilme şu an için yaşıyoruz. Yukarıda sıfır nokta doksan ikili seviyelerden bir red yedik ve şu an desteği söylemek adına burayı açtım. sıfır nokta yetmiş altılı seviyeler Matic Polygon'da destektir. Buranın kırılımı trend bozulumu yaşar fakat buradan fırsat da olabilir. sıfır yetmiş altıların altında bir stop yerleştirerek tekrardan sıfır doksan bir bir dolar seviyeleri hedeflenebilir. Matic Polygon'da bana göre tabii ki stoplu işlem yapmak kesinlikle şart. Bunu da arz etmiş olalım. Bugün momentum yüksek projelerden bir tanesi Bitcoin Cash. Son zamanlarda ciddi getiri sağlayan projelerden bir tanesiydi. Ve şu an için kısa vadeli bir düşüş trendi içerisine girmiş vaziyette. Risk seviyorum deseydim ben buranın altında stop yerleştirerek, yani iki yüz kırk altının altına stop yerleştirerek tekrardan şu trende, yani iki yüz seksenlere doğru bir hareket beklerdim. Fakat iki yüz kırk altının olası kırılımı iki yüz yirmili seviyeleri işaret eder. Buranın kırılmaması lazım. Trendin devam ediyor olabildiğini söylememiz için yukarıya yönlü kafasını kaldırması için de şurada bulunan trendin yukarıya atması gerektiğini, buna göre aksiyon almamız gerektiğini söylemek isterim arkadaşlar. Bir diğer parite ve ciddi karlanan paritelerden bir tanesi son zamanlarda Solana. Solana'da da hedef bölgeleri söylemek adına bunu açtım. yirmi yedi dolar seviyesi şu an için destek. Buranın altına bir sarkma görürsek tekrardan aşağı inişler sergileyebilir Solana. Fakat R S I çok tepelere çıktığı için şu an işlem biraz riskli olabilir.
Bu bölgelerde yani yirmi yedili seviyelerde biraz oyalandığını birkaç gün görürsek yirmi yedinin altında stoplu bir şekilde otuz sekiz otuz dokuz dolarları hedefleyebileceğini söylemem lazım Solana'da. Ek olarak bu paritelere işlem girişi yapacaksak, ben yapacak olsaydım mesela Bitcoin'in de o R S I'deki negatif uyumsuzluğunu kesinlikle takip ederdim. Oradaki bir düzeltmeyi, yani R S I'nin en azından biraz kafayı yukarıya kaldırmasını temenni ederek, bekleyerek ona göre buralarda aksiyon alırdım demiş olayım. Bir diğer ve son paritemiz bugün momentum yüksek olduğu için aktarmak istedim ve grafik de güzel olduğu için, hoşuma gittiği için Arbitrum projesinin grafiğini aktarmak istiyorum. Arbitrum'da güzel bir tobo, yani ters omuz baş omuz formasyonu var. Burada bakıldığı üzere bir nokta yirmi altılı bir nokta yirmi yedili seviyeler bir direnç seviyesi arkadaşlar ve bu seviyenin üzerine atabilirse fiyat yukarıda bulunan bir nokta altı sonrasında bir nokta sekiz dolarlara doğru hareket sağlayabilir, getirebilir. Günlük kapanışı bir nokta yirmi yedi seviyelerinin üzerinde yapması şart. Şu an için direnci geçememiş vaziyette, onu ek olarak söyleyeyim. bir yirmi yedinin üzerinde kaldığı zaman arkadaşlar şöyle bir yirmi iki bir yirmi üç seviyelerde stoplu bir şekilde bir nokta altmış seviyeleri benim nezdimde beklenilebilir. R S I'da buna müsait diyebilirim. Günlük bazı olarak Arbitrum'un grafiği de bizlere bunu söylüyor. Peki kıymetli arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Komisyon ücreti ödemeden bu anlatmış olduğum bütün işlemleri yapmak isterseniz QuantFury platformunda sizleri bekliyorum. QuantFury platformu aynı zamanda aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkten üye olduğunuz zaman üç dolar ila iki yüz elli dolar arasında hisse veya kripto parayı da hesaplarınıza yatırıyor. Bunu da arz etmiş olalım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.